İşte burada yerde bulduk. Baygın yatıyordu yazık.
E sen ne yapıyordun burada kıyamet koparken, armut mu topluyordun evinde? Bana bak, yoksa korktun da mı çıkmadın?
Olur mu? Korkar mıyım hiç? Canım pahasına savunurum ben bu apartmanı.
Belli belli. Çin Seddi gibi kızı deviren bize neler yapmaz. Hay Allah'ım ya Rabbim, burada can güvenliğimiz de yok bizim. Bunun kilidini de yaptırmamışsınız, öylece duruyor. Niye yaptırmadınız Bayram? Pislik içinde içerisi ya. Faresiydi, sıçanıydı, apartmanı bassalar mikrop kaparız hep.
Han Bey şimdilik dursun. Ben halledeceğim, özel çelik kapı yaptıracağım dedi diye ben dokunmadım.
Polisi çağırdınız mı? Parmak izi falan alınmadı mı? Belki de sırık istemedi polisin gelmesini. Ne belli hırsız oldu? Şimdi bunun evine giren çıkan da belli değil. Maşallah yol geçen anı gibi. Trafik karıştı belki. Böyle iki tanesi denk geldi. Sonra birbirlerine girdiler. Bir hengame oldu. Arada bu da güm yumruğu yedi. Olamaz mı? Olabilir.
Vallahi hiç öyle bir duruma benzemiyordu Safiye Hanım. Yazık kadıncağız çok korkmuştu.
Ya korkan kadının o saatte burada işi ne Bayram? Bana açıklar mısın?
Allah orasını sormadım. Üstüme vazife olmadığından ötürü.
İyi, bundan sonra üzerine vazife. Tamam mı? Artık apartmana gireni, çıkanı, kimle girdi, kimle çıktı, saat kaçta girdi, çıktı, bunların hepsini öğreneceğim. Üzerine hepsi vazife artık. Hepsini öğreneceğim bunların. Leş gibi olmuştur şimdi buralar. Kim bilir kimler buralara adım attı, girdi, bastı. İyice sil, köpürte köpürte sil ki geçsin. Bayram, boruyu ne yaptınız?
Boru mu? Ne borusu?
Han söylemedi mi? Üf, hay Allah'ım ya Rabbim, o kadar da tembihledim usta çağırıp baktır diye ya.
Vallahi bana bir şey söylemedi.
Bu gece de uyku yok bize ya Rabbim. Kazan dairesinden geliyor herhalde. Bir usta çağır da bir baktır o zaman, sen baktır. İyice sil, iyice. Çağır ustayı da gelsin baksın iyice bir. Nereden geliyor ses?
Kolay gelsin Bayram. Ne yaptın? Nasıl gidiyor İngilizce?
Güzel güzel maşallah. Gelene gidene welcome diyor bizimki.
Neyse biz konuşuruz sonra.
Beyefendi.
Hanımefendi.
Yarın apartman toplantısı var. Herkesin katılması zaruri.
Konu ne?
Konu can güvenliğimiz. Maşallah siz geldiniz geleli hepimizin hayatı tehlikede.
Ege'ye mi taktın gene?
Onu ayrı bir başlık altında inceleyeceğim. Konumuz o değil. Sırığı devirmişler.
Ne yapmışlar?
Yumruk yemiş burada.
Kim? Esra mı?
Bayram ne oldu? İyi mi kız?
İyi iyi maşallah. Hiçbir şey yok. Kafasında iki cikciklemiş kuşlar. Sonra geçmiş kendine gelmiş.
Kim yapmış, ne olmuş ya? Adam gibi anlatsanıza şunu.
Vallahi biz de bilemiyoruz. Olay yerini inceledik ama çözemedik. Artık hırsız mı, bir tehlikeli aşk üçgeni mi? Hiçbir şey belli değil. Kanıtı yok.
Sana soran da kabahat zaten. Ne diye dinliyorsam sanki.
Dinleme o zaman.
Hah, alo Esra, şimdi duydum. Ne oldu? Bir anlat bakayım sen bana.
Hayret bir şey. Şu fosilin bastığı yerleri de sil iyice boylu boyunca köpürte köpürte. Hah. İyi tamam. Şimdi ustayı çağırıyorsun, borulara baktırıyorsun tamam mı? Bana bak Bayram, etrafı iyice bir bit pire ilacı sık. Dava mava açarlar, leş gibi her yer. Sil sil iyice. Güzel suyu değiştir. Her iki paspasta bir suyu değiştir. Onu böyle böyle yapacaksın. Hayret bir şey. İz yapma.